Şimdi bakın şöyle akşam üzeri bir saat 7'yi geçiyor. Şöyle kırmızı bir şey geçiyordu. Tip gibi bir şey. Dur şu botuma takılma. Gel gel. Bakın şu. Hemen şunu alalım. Biraz yanaşsın. Roket gibi geçiyordu, hemen aldı ve indirdim aşağı. Daha gel gel gel, çık lan şuradan. Yanlış kuşu yakaladık. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Kuş aç, zehir gibi aç. Daha şimdi çıktım ben de. Uykusuzum. Yeni uyandım. Gel gel. Gel. Bakın burada geliyor. Uyku sersemiyim şimdi. Ama gene alacağız onu. Bakın burada kırmızı. Bizden kaçmaz. Aldık. Aldık. Neymiş bu böyle tip gibi bir şey. Evet, şimdi daha yeni uyandım, yeni çıktım. Sabahın köründe kalkıyoruz, uykusuz kaldık. Ama aldık gene. İkinci hamlede tip ya bu. Aynen. Tip. Bakalım şunu. Dolapçı molapçı olur mu bundan ya? Dolapçıya da benziyor. Bakalım mı? Bakarız ona. Şöyle bir koyalım ters almayı da. Dolapçı da olabilir mi bu? Bakarız ona göre bir. Kuyruklarını bir sayayım. Bugün boyu 3 oldu.